İstanbul Times T V ekranlarından herkese merhaba. Ben Kadir Karaka. Zeytinburnu ilçesindeyiz bugün. Seçmenlerimize Zafer Partisi'ni ve Ümit Özdağ'ı soracağız. Bildiğiniz üzere Ümit Özdağ Zafer Partisi'ni kurmuştu. Son zamanlarda da gençler tarafından sokak röportajlarında rastladığımız kadarıyla iyi de bir kitleye sahip. Bakalım Zafer Partisi'ni duydular mı, duymadılar mı? Politikalarını nasıl buluyorlar? Seçmenlere bunu soracağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız da bizim için değerli. İyi seyirler. Ümit Özdağ Zafer Partisi'ni duydunuz mu?
Duydum.
Duydunuz.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz?
Ya, Ümit Özdağ çok sevdiğim, çok beğendiğim bir siyasetçiydi. Yalnız e, iz, izlediği siyasetin,
Göçmenlerle ilgili bir siyaset.
ya göçmenlerle ilgili konuşmak istemiyorum. Bu
Yok, Ümit Özdağ öyle.
<clears throat> işte ona geleceğim işte. Çok beğendiğim, çok sevdiğim bir siyasetçiydi. O da rant peşinde dolaştığını görüyorum. O oy peşinde koşuyor, oy söylemiyle hareket ediyor. Ondan, ondan dolayı bu, bu sıralarda söylemlerine pek katılmıyorum.
Bunları tanımıyorum. Hiçbirini tanımıyorum. Ben ne diyorum bak. Ben de ben sağcıyım. Bana ölene kadar sağcıyım. Öldükten sonra da sağcıyım. Elhamdülillah Müslümanım. Allah'a, kitaba, duruma inanan, inanan bir insanım. Yani bizim ülkemizi Hristiyandan, yani Yahudi'den daha çok içimizde uğraşanlar var devletle, milletle, şey, hükümetle. Yani ben bir dakika. Bir ülke bizim. Sen ne olursan ol, önce vatana sahip çıkacaksın. Vatan bizim. Eğer bu vatanı istemiyorsan, bu vatanda durmak istemiyorsan o zaman bu vatan değiştir. Git. Seni burada zorla mı tutuyoruz? He? Bu nedir meclisteki ha... Ya hepsi P K K oldu be. Doldu. İşte bu İstanbul Belediyesi de doldu. Her taraf mecliste zaten. İçimizde zaten. Ya bunlar yani Türkiye'nin ekmeğini yiyor. Ya vatanın kardeşim sen siyaset yap. Kimse sana bir şey demiyor. Ama usulüyle yapacaksın. Vatanı karalamayacaksın. Devletin yaptığı da iyi, iyi diyeceksin. Sen devletin her yaptığına kötü diyorsun. Bu nasıl oluyor ya?
Duydum. Hiç beğenmiyorum.
Beğenmiyorsunuz.
Evet. Yani
Neyi, neyi, neyini beğenmiyorsunuz? Çünkü mülteciler konu...
aşırı ırkçı bir yaklaşımı var.
Irkçı mı buluyorsunuz?
Evet. Bir de sanki şey yapıyor yani muhalefete muhalefet etmek tabirini kullanıyor. Muhalefetten oy koparmaya çalışıyor gibi bir tavır var. Yani bence başarılı bulmuyorum.
Başarılı bulmuyor.
Asla desteklemiyorum. Mülteci konusunda da mültecilerin bu kadar çok şey, e, nasıl desem düzensiz şekilde getirilmesine tamamen karşıyım. Gidebilecekler olanın gitmesini destekliyorum, gönderilmesini destekliyorum ama kalması gerekenlerin de kalması gerektiğini savunuyorum.
Duydum. Ümit Özdağ araştırdım. Hatta birçok şeyine de baktım. Hani ben bir Mansur Yavaşçı olarak Yani bana çok etik gelmiyor. Evet, belli başlı...
Politikalarını beğenmiyorsunuz.
Ya şöyle söyleyeyim, bana samimi gelmiyor, inandırıcı gelmiyor. Çünkü ben Güner Cevir'i de takip eden bir insanım. Sizin meslektaşınızdır kendisi de. Yani onun zamanında dökmüş olduğu belli başlı şeyleri de bir geçmişe dönük araştırdığınız zaman zaten otomatik olarak bütün her şey yerli yerine oturuyor yani.
Ümit Özdağ.
Geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanı ile de bir polemik yaşamıştı.
Evet, duydum, bir şeylerini gördüm.
Nasıl buluyorsunuz politikasını? Yürüttüğü politika göçmenlerle ilgili.
Ama e, duydum da ablacığım, şeyini e, hani içeriğini iyice dinlemedim.
Yardımcısı olsun inşallah.
Ya ben Ümit Özdağ e, şey C H P'li biliyordum.
Ben e, yetmiş dörtten beri ben yetmiş
O da mı bir parti kurmuş? Ha.
Zafer Partisi.
dörtten beri Refah Partisi'ne üyeyim. Ama C H P, AK Parti tutuyorum şimdi.
Refah'tan şeye geçtik.
Onun için oraya geçtik yani.
Reise geçtik.
Vallahi pek onlarla ilgilenmiyorum. Ben en çok Mansur Yavaş'ı çok seviyorum, çalışmalarını. Ona hep takip ediyorum. Yani bu tip. Ama ee, hükümetten hiç memnun değilim.
Peki çok...
Gerçekten değilim.
Ne değiştirmesi gerekiyor?
Önce hep çalıştım. Çalışarak emekli oldum. Ben mesela bak bundan ee, yıllar önce çalışarak, düşünebiliyor musunuz? Ben bir işçiydim. Biriktirerek daire aldım kendime.
Şu an imkansız.
Parayı biriktirerek bak bak, bak para birik, bir de gezmemiz de vardı, tozmamız da vardı, yememiz de vardı ve iki tane de çocuğum vardı benim o zamanlar. Bak bundan yıllar önce. Düşünebiliyor musun?
Şu an torun herhalde.
Bu benim torunum.
Allah
Bak hem çalışıyorum, hem ev alıyorum, hem araba alıyorum ve o zamanlar kredi mredi de yoktu.
İşçi maaşıyla değil mi bunlar?
İşçi maaşıyla biriktirerek yapıyorduk.
Vallahi duymadım kardeşim, ne yalan söyleyeyim.
Duydum, duydum. Ben bunun da e, yürüttüğü politika şöyle e, kısmen haklı olabilir ama şu anki gündem e, Suriyeliler değil.
Yürüttüğü politika nasıl?
Şu anki gündem e, acil insanı, yani insanlar, Erbakan hocamın tabiri bu, o videosunu her e, gün dinliyorum. İnsanlar açlıktan kıvır kıvır kıvranıyorlar. Şu an
Peki bunun bir nedeni gö- göçmenler değil mi?
hayır, hayır, hayır. O bir sebep. Neden tamamen o değil. Şu an şu an e, Ümit Özdağ'ın bu yaptığının ben e, şu anki bu kıvır kıvır kıvranan insanların açlığının e, e, gündeme gelmesini kapattığına inanıyorum.
Sebeplerden bir tanesi.
Tek gündem değiştiriyor.
Gündem mi değiştiriliyor?
Aynen öyle. Şu an gündem değiştiriliyor. E, bunu insanların fark etmesini istiyorum. Şu an tek gündem, Türkiye'nin tek gündemi açlık, sefalet, ekonomi, başka hiçbir şey değil.
Ekonomi.
İnşallah daha yeni senden duyuyorum. İnşallah iyi olur da ona, gelecekte de ona verir.
Duydum. Çok haklı. Bütün görüşlerinde hak veriyorum ve çok de, dürüst bir adam, iyi bir profesör.
Göçmenlerle ilgili bir politika izliyor. Nasıl buluyorsunuz bunu? Haklı mı?
Göçmenlerle ilgili haklı. Çünkü göçmenler artık e, yedi sekiz milyon göçmen yaşıyor ülkemizde. Bunların gitmesi lazım. Yani Türkiye ancak kendi kendini şey yapacak. Yani dış devletler kabul etmedi, Türkiye kabul etti. Bu e, kabul edilir bir şey değildir. Yani bunu Cumhurbaşkanımız bunları bir şey yapsınlar. Yavaş yavaş memleketlerine göndersinler yani.
Duydum.
Nasıl buluyorsunuz politikaları?
Duydum da ya Ya dediğim gibi şimdi dediğim gibi yani Türkiye'nin başına geçecek olan adam, tamam mı? Bu ülkeyi zaten yönetemeyecek.
Nasıl yani?
Yönetemeyecek çünkü yani Çok çok zor bir süreç yani şu anda düşündüğün zaman.
enkaz mı devralacak?
Hani ya yok, işin kötü tarafı şu andaki parti de mesela şu andaki parti de zorlanıyor yönetirken. Yalan yok yani, doğruya doğru.
Peki neden ne, neden zorlanıyor sizce? Yanlış politikalar mı yoksa stratejik konum mu?
Genelde Ya tabii dış güçler.
dış güçler mi? Dış güçlerin oyunu var.
Ümit Özdağ.
Ümit Özdağ, Zafer Partisi duydunuz mu?
Duyduk abi.
Nasıl buluyorsunuz politikalarını?
Abi Refah Partisi zaten eski Refah
Yok, Refah değil, Zafer Partisi. Ümit Özdağ.
Partisi.
Refah Partisi Fatih Erbakan.
Ee, Fatih Erbakan. Önce Allah rahmet eylesin. Bizim hoca iyiydi.
Yok, onu sormuyorum ama ben. Zafer Partisi'ni soruyorum.
Onu, onu duymadım, ilk sizden duyuyorum.
Tamam.
Aa, yine de kim gelirse gelsin, bizim Tayyip Erdoğan Allah uzun ömür versin.
Yaktı dedi ama gene Tayyip.
Vallahi yaktı, yine de devam ederiz.
Yok, duymadım.
Hiç duymadım.
Duymadım.
Vallahi duymadım, hiç duymadım, ismini duymadım. Eski partilerden biliyorum hepsini ama şimdilerden...
Bir sene oldu yaklaşık.
Ya, bilmiyorum.
Vallahi bunu yeni işittim ben, daha duymadım.
Hiç duymadınız mı?
Yok, duymadım.
Vallahi duydum da ama pek fazla tanımıyorum.
He, Zafer yok, bir yeni duydum. O İYİ Parti'de değil miydi?
Sonra ayrıldı, ha. Kendisine parti kurdu.
He, o. O da hadi iyi günler.
Ümit Özdağ, Zafer Partisi'ni duydunuz mu?
Duydum.
Nasıl buluyorsunuz politikaları?
Ha bilmiyorum, ben çok sevmedim yani o adam. Daha önce de sevmedim.
Duydum ama arkasında değilim diyorsun.
Yok, değilim.
Yok, duymadım. Yeni duydum da onu.
Yani duydunuz politikalarını falan.
İlgilenmiyorum.
Daha açıklamadı, bilmiyorum. Ümit Hoca bilir onu, biz bilmeyiz.
Ama oy veriyorum diyorsun.
Ya Ümit Hoca'yı seviyorum.
Evet, duyum, duyduk yani. Özellikle şu mülteci sorununda. <laughs>
Ee, İçişleri Bakanı ile bir polemiği vardı.
Evet, onu da gördüm. Soy...
Nasıl buluyorsunuz politikalarını bir genç olarak? Özellikle gençlerde yaygın olduğunu görüyorum ben.
Size şöyle söyleyeyim, bu e, aralarındaki olan kavga hiç hoş değil gerçekten. Yani her iki taraf için de öyle düşünüyorum. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Hani bu ülkede bir saygınlık, özellikle de halka hizmet eden, halk için çalışan, gerek İçişleri Bakanlığı olsun, gerek Başbakan vesaire. Hani biraz bence televizyon karşısında en azından bu tür şeylere hiç gerek yok.
Ya politikasını nasıl buluyorum derken yani kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor yani.
Göçmenlerle ilgili bir politika izliyor.
ya, Falan falan ama o Yanlış.
Katılıyor musun?
Tabii katılıyorum.
Duymaz mıyız?
Nasıl buluyorsunuz politikalarını?
Hiçbir iyi bulmuyorum.
İyi bulmuyorsun?
Hayır.
Göçmenlerle ilgili bir takım şeyleri var.
Fark etmez. Hepsi üç beş oy almak için yapılan işte.
Duydum.
Nasıl buluyorsunuz politikaları?
M H P kökenli.
Hı hı.
Bu ara biraz fazla atar yapıyor.
Nasıl buluyor? Ya, olumlu mu olumsuz mu sizce?
Gerek yok.
Gerek yok bu kadar.
Gerek yok.
Duydum geçenlerde birisine bir şey yapmış. Ne yapmış? Film çevirmiş. E, dedim ta, e, takdire şayan dedim yani adam dedim Türk milletini yapamaz.
Ee, sessiz istila. Şey, beğendiniz mi filmi?
Nasıl? Filmi seyretmedim.
Beğendiniz mi filmi? Hı.
Haberlerde yani e, şöyle gözetledim. Gayet güzel dedim. Türk milletini yani cesaret edip çıkıp meydanda kimseye eleştiremiyoruz kardeşim.
Politikalarını iyi buluyor musun?
Ben şu anda burada konuşuyorum ama hiç kimseye bir hakaret yaptım mı? Yok. Yani hepsinin saygı çerçevesinde. Bak ben istemiyorum kardeşim. Bizim ülkemiz yokluğa gidiyor. Allah Allahu Teala zamanında insanlar böyle gevşemişti. doksan dokuz depreminde gördün. Ne oldu? O avcılarda iki yüz bin liralık daire o zaman on beş bin lira satıldı. Şimdi bak bir şey çıkardılar, bir politika çıkardılar. Adamın iki yüz liralık dairesi oldu bin lira. Neymiş? Faiz düşükmüş. Allahu Teala bize yani vuracak yine bir yerden. Atıyorum ben tek başına bireysel çalışıyorum kardeşim. Ben asgari ücretin az bir şey üstünde. Fazla bir limitim yok yani fazla. Şöyle anlatayım. Kiralar. Sen tek başına, ben tek başına ev geçiniyorum kardeşim. Ben bir evde beş kişi işe gitmiyorum. Ben dört bin lira beş bin lira kirayı veremem.
Geçinemiyoruz diyor.
Tabii canım ya. Neresi ya? Sen şimdi yarın bir gün evli misin, bekar mısın bilmiyorum. Evlendiğin zaman bir daire tutacaksın. dört bin lira. Şu an en kötü daire dört bin lira ya. İnsan mı ya? Bu kimin yüzünden oldu? Mültecilerin yüzünden oldu. Bugün mülteciler gitsin o dört bin liralık daireyi bin beş lira kiracı bulamayacaklar.
Yani mülteci politikasını beğeniyorsun Zafer Partisi.
Tabii tabii. Takdire şayan.
Çok. Peki Zafer Partisi'ne vereceğim dediniz. Ümit Özdağ biliyorsunuz, duydunuz.
Evet.
Yakından takip ediyorsunuz.
Evet.
Politikaları nasıl buluyorsunuz?
Vallahi bir laf etti işte, bütün gündemi değiştirdi adam.
Hangi laftı o?
Meşhur laf. <laughs> Yani en belirgini göçmen lafı mesela.
Göçmenlerle ilgili politikasını başarılı buluyorsunuz o zaman. Öyle mi?
Yani şimdi şöyle. Eğer bu ekonomi bu kadar kötü olmasaydı, şöyle bir gerçek de var tabii. İnsanlar, ekonomi o kadar kötü ki artık her şey göze battığı için
Yani mülteciler göze batmaz mıydı ekonomi iyi olsaydı?
bence batmazdı.
Zaten ilk zamanlarda batmadı gibi zaten.
Çünkü yani şimdi şimdi herkesin alım gücü yüksek olsa, yani on milyon değil elli milyon gelsin kimsenin umurunda olmaz.
Son zamanlarda.
Amerika göçmen ülkesi, Almanya göçmen ülkesi örnek.
Her şey ekonomide bitiyor.
Tabii canım. Şimdi vatandaşın, bir vatandaş olarak vatandaş ne ister? Çalışayım, bir evim olsun, bir arabam olsun.
Ev almak çok zor değil mi şu an?
İmkansız çalışan için. Ha, ticaret yapıyorsa o ayrı bir şey. Fırsatlar ülkesi Türkiye. Anlatabiliyor muyum? Bir tane bina yapıyorsun.
Ama bir işçinin bir yarım saat önce bir abla dedi ki ben işçiydim dedi.
Evet.
yirmi beş sene çalıştım, evimi arabamı aldım. Şu an imkansız diyor.
İmkansız, doğru söylemiş. O abla doğru söylemiş. Yani imkansız, gençler laptop alamıyor. Ev almayı bırak.
Telefon alamıyor.
Ya bir telefon düzgün, el ayağa düzgün bir telefon almak için neredeyse dokuz on ay çalışması lazım.
Nasıl buluyorsunuz politikalarını?
Ee,
Yavaş yavaş alttan alttan geliyor diye düşünüyorum.
Ee, e, partilerin, siyasi partilerin şimdi tek olarak ayırmayalım. Hepsinin e, şeylerini, fikirlerini takip ediyorum, biliyorum ama Türk halkına, Türk devletine uygun, en uygun modelin milli ekonomi modelini, Türk halkını huzur erdirebilecek modelin milli ekonomi modelinin olduğunu düşünüyorum ve öyle görüyorum. O yüzden de Bağımsız Türkiye Partisi Hüseyin Baş, genç, dinamik bir başkan, ona oy vermeyi düşünüyorum.
Hiç.
Duymadım.
Hiç duymadınız.
Duymadım.
Çok iyi tanırım hocamı. Çok değerli bir hocadır.
Nasıl buluyorsunuz politikaları? Başarılı olabilecek misiniz?
Yani bence olamaz.
Neden?
Yani olamaz diyorum.
Yani son zamanlarda bir çıkış var özellikle gençler tarafından.
Yok yok. Yani yüzde bir en fazla alsın, yüzde bir oy alsın.
O kadar e, siyasetle ilgilenmiyorum ama genel olarak e, liderleri takip ediyorum. İşte aralarındaki inan duymadım.
Duymadınız mı hiç Zafer Partisi? Hiç.
Duymadım, yok.
Ümit Özdağ.
Bilmiyorum.
Zafer Partisi Ümit Özdağ duydunuz mu?
Turgut Özal'ın şey.
Zafer Partisi Ümit Özdağ kurduğu bir parti.
Yok.
Duydunuz mu?
Duymadım.
Duydum.
Nasıl buluyorsunuz politikaları?
Ya politikalarını takip etmeme gerek yok. Ee, Ümit Özdağ Milliyetçi Hareket Partisi'nden kopup İyi Partisi'nden, yani İyi Parti'den e, başlayıp daha sonra İyi Parti'den de ihraç edilip e, bana göre Tayyip Erdoğan tarafından desteklenen farklı bir,
Şimdi kendi partisi. Hükümetin hükümete mi çalışıyor yani, öyle mi?
ya şunu hiçbir zaman unutma. Güçsüz olanlar eğer ki bir yerden güç alıyorsa ve yükseliyorsa hükümetin izni olmadan asla yükselmez. Derhal kafasına vurulur. Doğru mudur dayı? Vurulur yani. Niye e, Yeniden Refah Partisi dedi, dediniz değil mi? Yeniden Refah Partisi'nin neyi eksik? Yani geçmişi desen geçmişi var. E, içindeki şu an...
Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan.
Tamam, er, sadece oğluyla şey yapmayalım. Aslında
Yok yani hani siyasi bir geçmişi şeyi var.
evet, siyasi bir geçmişi var. İçinde çalışanları, aslında itibarlı insanlar da çoktur. Bizatihi babam eski <laughs> e, Refah Partili olduğu için hala aslında
Babanız Refah Partisi'nde miydi?
hayır, Refah Partisi'nde değildi.
Her şey Erbakan'ı diyorsun.
Israrla hepimizin oylarını, özellikle benim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndaki Tayyip Erdoğan'a ilk oyumu Refah Partisi'ne vermişti. Yani çok yabancı olmadığımız bir parti. Tayyip Erdoğan'a karşıtlık var ise onu devamlı kafasına vuracaklar abi. Yaşatmazlar.
Duydum.
Nasıl buluyorsunuz politikaları?
Şunu da söyleyebilirim. Milliyetçi Hareket Partisi'nden kopan hiçbir milliyetçiyi desteklemiyorum.
Neden?
Desteklemiyorum çünkü eğer hakiki milliyetçi olsalardı oradan kopmazlardı. Duymadım.
Hiç duymadınız.
Hiç duymadım.
Bütün partileri duymuşum.
Ee, nasıl buluyorsunuz politikalarını?
Ya onlar hepsi aynı. Yani netice orada maaşı otuz milyar alan herkes birbirine kardeştir. Fakir fukara arada eziliyor. Bu kadar basit.
Yok.
Ümit Özdağ duymadı.
Yok.
Peki çok
Zafer Partisi duymadım.
duymadınız.
Duymadım.
Hayır.
Duymadım.
Yok, duymadım.
Politikasını nasıl buluyorsunuz?
Ya yok ya, ben İyi bulmuyorum, iyi.
Önümüzdeki seçimlerde Zafer Partisi ne yapar?
Yok, hiçbir şey yapamaz.
Barajı açar mı?
Yok yok, o barajı bile aşamaz.
Zafer Partisi'ni duydum.
Nasıl buluyorsunuz politikaları?
Yani pek bir şey ifade etmiyor. Bana bu ülkede artık politikayla bir şey olacak gibi gelmiyor.
Nasıl düzeleceğiz peki?
Kaçacağız abi. Kaçabiliyorsak kaçacağız.
Kaçamazsak ne olacak?
Yani e, razı olacağız abi.
Kaderimize razı mı olacağız?
Yani bundan on sene önce e, biz dalga geçerdik.
İyi ya da kötü.
İnsanlar Çin'de günde beş euroya on euroya çalışıyormuş diye. Şu an Türkiye'de asgari ücret on euronun altında yaklaşık günlük. Ayıptır yani.
Peki, çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.